Bugün e, Karaman Valiliğinde yaptığımız görüşmeyle ilgili olarak kısaca bir kamuoyuna bilgilendirme yapma ihtiyacı ortaya çıktı. E, bugün e, yaklaşık on beş kişilik bir e, işçi ve sendikamızın bulunduğu bir heyetle beraber e, Karaman Valisi ile görüşmemiz oldu. E, görüşmede e, dört tane ilçe ve belediye başkanı, e, İl Emniyet Müdürü ve İl e, Jandarma Komutanı bulundular. Görüşme genel olarak pozitif geçti. İşveren vekillerinin kendileri hazır bulunmadılar. Avukatları ve bir işveren temsilcisi hazır bulundu. Bu sebeple de sonuç alma konusunda e, yeterli bir e, mesafe kat edilemedi. Fakat e, orada görüşmede bulunan tüm tarafların e, bu sorunun sulh yoluyla çözülmesiyle ilgili özellikle Vali Bey tarafından e, pozitif e, katkıları ve sorunun çözümüyle ilgili olaraktan e, devlet kurumları olarak ellerinden gelen bütün çabayı göstereceklerine dair e, söz verdiler. E, hesaplamalar ve taleplerle ilgili olarak bir e, kısa süreli bir netleştirme yapılacak. Bu netleştirmeden daha sonrasında da birkaç gün içerisinde e, işverenlerle tekrar görüşme yapılıp bizim taleplerimiz, daha öncesinde belirtmiş olduğumuz beş talebimiz işverenlere son bir kez e, iletilecek. E, ve bu iletme üzerine e, ya işverenlerle tekrar karşılıklı olarak ya da e, valiliğin belirleyeceği bir yöntemle ikinci bir görüşme yapılacak. Bu ikinci görüşmenin e, sonuna kadar e, işçi arkadaşlarımız burada aynı yerde e, bekleme kararı aldılar. Bu karar gereğince işte valiliğin e, bize bildireceği e, olumlu çözüm yolunda bir adım atılması ile ilgili olarak e, beklenti içerisindeyiz. Ve o güne kadar da burada arkadaşlarla beraber hep beraber bekleyeceğiz.
Direne, direne, direnişten zafere! Direne, direne, direnişten zafere! Direne, direne, direnişten zafere!